Herkese merhaba. Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Yurdumuzu etkisi altına alan Altay kar fırtınası nedeniyle iki gündür inanılmaz bir kar yağışı altındayız. Düzce'de imkanı olan ne yapıyor? Bahçeşehir'e geliyor. Kalıcı konutlar mevkiine. Kar topu oynanır bu havada. Güzel güzel. Kardan adam yapılır. Ama biz Düzce'de yaşayanlar böyle bir ortamı bu şekilde değerlendiriyoruz. İnanılmaz eğlenceli olsa gerek. Kış sporlarına hazırlanıyor herkes. Şurada diyorum ki şöyle bir e, profesyonel böyle bir birkaç snowboardçu falan gelse, kayak takımlarını falan alsa bu etkinliği farklı bir boyuta taşıyabilir mi? O manzara budur bizde. Geleneksel, ayvah düştü. Yamaç aşağı poşet üstünde kayma etkinliklerimiz. Şöyle mekana biraz daha yaklaşalım. Şu manzara eşliğinde. Evet. Bizde durum budur. Sizlerde ne var ne yok. Herkese iyi seyirler, iyi eğlenceler.